Efendim hoş geldiniz. Benimki bir teşekkür ve takdim konuşması. O yüzden birkaç dakikanızı alacağım. Bu buluşmayı çok uzun zamandır planlamıştık. O yüzden bu buluşmayı gerçekleşmesinde vesile olan ESİAD'ın başta Yüksek İstişare Konseyi Başkanı Kemal Çolakoğlu'na ve konsey üyelerine, ESİAD'ın değerli başkanı sevgili dostumuz Bülent Akkerman'a ve ESİAD'ın yönetim kuruluna ve ESİAD'ın bütün üyelerine çok teşekkür ediyoruz. Efendim bugün toplantımızı iki ayrı bölümde yapmayı planladık. İkinci bölümde soru cevapla daha interaktif bir ortam yaratmayı arzu ediyoruz. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyoruz ve duymak istiyoruz. İlk bölümde son 20 yılda dünya medyasında çok önemli değişimler oldu. Aslında medyayı konuşurken göreceksiniz kendi günlük hayatımızda da çok önemli değişimler oldu. Size sadece 15 tane slide göstermek istiyorum. Biraz geçmişi biraz tazelemek, hafızalarımızı tazelemek için. Efendim 46-65 İkinci Dünya Savaşı sonrası nesil sadece ip atladı ve top oynayabildi. 65-82'de Lego nesli diyoruz. PC'ler 83'te hayatımıza girdi. 92'ye kadar devam etti. Bakın 93-99'da çocuklarımız PlayStation oynadılar. 2000'den sonra internet oyunlarını hayatımıza soktuk. Şimdi 3 boyutlu, 4 boyutlu oyunlar oynuyor çocuklarımız. Bakın ilk bilgisayarlar. Çocuklarımız sonra dizüstü bilgisayarlara geçtiler. Ama çocuklar şimdi iPhone'la oynuyorlar. Okullarda e-tablet dönemine geçildi. Biz dişlerimizi başka şeylerle kaşıyorduk. Şimdi çocuklarımız iPad'le kaşıyorlar. iPad'le oyun oynuyorlar. Ama sanmayın ki sadece çocuklar bu dünyadaki teknolojiyi kullanıyor. Yaşlılar da artık bunu kullanıyorlar. Biliyorsunuz Time her yıl yılın olayını ve yılın insanlarını kapak yapar. Bakın 1965'teki Time'ın kapağı bir kompütür, oda büyüklüğünde bir kompütür. 70'lerin PC'leri. E-postayı kim buldu diye merak ediyorsanız 1971'de beyefendi bulmuş ama günlük hayatımıza geçişi 90'lar. İlk cep telefonu, bakın ilk cep telefonu 73'te bulunmuş ama o da 89-90'larda hayatımıza geçti. Ve Steve Jobs.
84 Microsoft. İlk web tabanlı internette siteyi açan 89'da. 94'te tam olarak interneti kullanmaya başlamışız. Şimdi herkes online ama online'ın ilk kullandığımız yıllar 99. İnternetten ilk satış 99, Amazon. İnternetten müziği yine 2000'de hayatımıza sokmuşuz. Çok sanki 30-40 yıldır kullanıyormuşuz gibi ama iPhone 2007, 2009 Twitter, Facebook 2010, iPad 2010, yılın adamı Facebook'un yaratıcısı. Şimdi internette her şey satılık. Bütün bu yıllarda hep Hürriyet vardı. Bütün bu değişimleri Hürriyet bir şekilde kendi hayatına gerçekleştirdi. Bundan sonra da Hürriyet olmaya devam edecek. Ben bu kısa konuşmamdan sonra sözü Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Enis Berberoğlu, Yayın Direktörümüz Fatih Çekirge'ye bırakıyorum. Teşekkür ediyorum.